Herkese merhabalar. Avrupa'da artık havalar soğumaya başladı ama ben size sıcacık ve çok güzel bir haberle geldim. Çünkü Avrupa marketlerinde hareketlilik başladı. Yani Avrupa marketleri ısınmaya başladı. Peki hangi alanda ısınmaya başladı? Elbette ki özellikle siber güvenlik anlamındaki işe alımlarla alakalı önümüzdeki datalara baktığımızda rahatlıkla görebiliyoruz. Peki bütün bunlar ne anlama geliyor? Arkadaşlar bütün bunların anlamı şu. Eğer sizler de bir kariyer dönüşümü düşünüyorsanız, İster Türkiye'de, ister Almanya'da, isterseniz İngiltere'de olun. Yani istediğiniz lokasyonda olun, hiç önemli değil. Katılabileceğiniz bir kurs organize ediyoruz. Kursumuz ne zaman başlayacak? Aralık ayında başlayacak. Almanya'da katılan arkadaşlarımız biraz daha şanslı. Çünkü onlar bu kurslara devlet destekli olarak katılabilecekler. Ancak diğer arkadaşlarımız da hiç merak etmesinler. Çünkü tüm arkadaşlarımızın kesesine uygun, bütçesine uygun katılım koşullarıyla bu kurslara sizlerin katılması konusunda elimizden gelen desteği vermek için buradayız. Tanıtım seminerimiz olacak. Bu tanıtım semineri ne zaman olacak? Arkadaşlar webinarımızı altı Kasım Perşembe günü Türkiye saatiyle saat sekizde, Almanya saatiyle saat altıda düzenliyor olacağız. Bu tanıtımda hangi konuları ele alacağız? Tanıtımın birinci konusu şu olacak arkadaşlar. Kursumuzu sizler için daha da kısalttık. Daha da güncel hale getirdik. İçeriğini daha güncel hale getirip süresini de daha kısalttığımız bu kursa katılıp hem Avrupa marketinde hem de Türkiye marketinde nasıl işe girebileceğinize dair sizlere ipuçları bu kurs tanıtım webinarında aktarmış olacağız. Yapmanız gereken ne? Yapmanız gereken tek bir şey var. Ekrandaki formu dolduruyorsunuz. Ekip arkadaşlarımız size ulaşıyorlar. Arkasından da sizi webinarımıza davet ediyoruz. Webinarımızda aklınıza gelen tüm soruları bize soruyorsunuz. Biz de bunları en içten bir şekilde sizlere yanıtlıyor olacağız. Değerli arkadaşlar, hepinizi webinarımıza bekliyoruz. Acele edin çünkü webinarımıza gerçekten değerli arkadaşlar çok yoğun ilgi oluyor. Bu yoğun ilgi sebebiyle de sizleri de bu webinarda görebilmemiz için elinizi sıkı tutun ve bu webinara kaydolun. Webinarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.